Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda milli mücadelede toplanan diğer kongreleri göreceğiz. Nelerdir bunlar? Balıkesir, Alaşehir, Nazilli, Edirne ve Lüleburgaz, Muğla, Ardahan, Kars, Afyon ve Pozantı kongreleri hakkında ufak birkaç değinme yapacağız arkadaşlar. Peki bakalım dostlarım neler göreceğiz? Balıkesir kongreleri. Arkadaşlar Balıkesir'de toplam beş tane kongre toplanmıştır. Peki Balıkesir nerede bulunuyor? E, baktığımızda arkadaşlar Marmara'nın güneyi, Ege'nin kuzeyi. Peki burada otomatik olarak kimle, e, kime karşı faaliyet gösterilmiştir? Yunan işgaline karşı arkadaşlar burada ne yapılmıştır? Faaliyet gösterilmiştir. Ve arkadaşlar Yunan cep-, e, Yunanlara karşı Batı cephesinin oluşturulması ve Kuvay-ı Milliye'nin kurulmasına arkadaşlar büyük katkısı bulunmuştur Balıkesir kongrelerinin. Peki Balıkesir kongreleri hakkında neyi bileceğiz? Padişah bağlılık bildirilmiştir. Bakın e, burayı iyi görelim. Padişah bağlılık bildiriliyorsa arkadaşlar demek ki bu neye uzaktır? Ulusal egemenlik, ulusal egemenliğe arkadaşlar uygun değildir. Yani ulusal egemenlik taraftarı değillerdir. Peki amaçlarının işgalleri önlemek olduğunu söylemişlerdir. Amaçları işgalleri önlemekse hangi fikir? Milliyetçilikten arkadaşlar etkilenmiştir. Ve aynı zamanda arkadaşlar neden? Ulusal bağımsızlıktan arkadaşlar etkilendiklerinin nesidir? Göstergesidir. Yalnız biz burada particilik yapmayacağız. Siyasete ne yapmayacağız? Uğraşmayacağız. Peki particilik yapılmamasındaki arkadaşlar amaç size her zaman karşınıza çıkacaktır. Bakın mesela bununla alakalı soru şöyle gelir genellikle. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi parti yoktur. Niye yoktur? Çünkü arkadaşlar burada siyasi bölünmüşlük, unutmayın bunu, siyasi bölünmüşlük arkadaşlar ne yapmıyorlar? İstemiyorlar. Niye arkadaşlar? Bakın sen bölünürsen dışarıya karşı ne yapamazsın arkadaşlar? Birlik bütünlük oluşturamazsın. Birlik ve bütünlük oluşturamazsan dış saldırıya karşı başarısız olabilirsin. Basit bir örnek. Mesela bunu muhakkak çözmüşsünüzdür. Bu dakikaya kadar gelip soru çözdüyseniz. Mesela der ki kast sisteminin der Hindistan'a etkisi nedir der. Kast sistemi nedeniyle Hint toplumu ne yapıyordu? Ayrılıyordu. Ayrıldığı için ne yapamıyordu? Yumruk yapamıyordu. Yumruk yapamadığı için dışarıdan gelene yumruk atamıyordu. Yani ne olmak gerekiyor? Yumruk olmak gerekiyor. Yumruk olmak için parmakların birleşmesi gerekiyor. Peki bunlar particilik yapsaydı siyasi bölünmüşlük olacaktı. Siyasi bölünmüşlük olsaydı birlik ve bütünlük ne olacaktı? Bozulacaktı. Yani birliği ve bütünlüğü bozulmasını istemiyor. Hacı Muhittin Çarıklı tarafından toplanmıştır arkadaşlar Balıkesir Kongresi. Peki arkadaşlar Balıkesir Kongresi arkadaşlar sadece Balıkesir ve çevresini işgalden kurtarmak için topladığına göre bu kongre ulusal değil bölgeseldir. Peki Alaşehir Kongresi arkadaşlar Yunan ordusuna karşı arkadaşlar sonuna kadar savaşılması kararı alınmıştır. Yani bunlar Yunan işgaline karşıdır. Peki arkadaşlar bunların e, Yunan işgaline karşı, bunlar işgale karşı savaşıyorsa yine bunlar nedir arkadaşım? Milliyetçidir. Yine bunlar arkadaşlar ne yanlısıdır? Ulusal bağımsızlık yanlısıdır. Bunu arkadaşlar unutmayalım. Peki arkadaşlar Kuvayı Milli güçlendirme yolunda kararlar alınmıştır. İşgale karşı çıkacakların göstergesidir. Yine burada padişaha yine bir bağlılık bildirilmiştir. Yine arkadaşlar bu neye terstir? Ulusal egemenliğe terstir. Yani arkadaşlar şunu diyebiliriz. Alaşehir Kongreleri ya da arkadaşlar Balıkesir Kongreleri ulusal bağımsız savunuyor ama ulusal egemenliği savunmuyor. Gerekirse Yunanistan'a karşı itilaf devletleri anlaşabileceği ne yapılmıştır? Belirtilmiştir. Bu şunun göstergesidir arkadaşlar. Yunanistan'a karşı neden itilaf devletleri anlaşabileceği karar alınıyor? Mesela kimdir bunlar? İngiltere'dir. Kimdir? Fransa'dır. Kimdir bunlar? İtalya'dır. Peki sorumuz şu. Mondros sonrası İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan ne yapıyor? Anadolu'da işgalde bulunuyor. Peki halkın işgaline en fazla tepki gösterdiği devlet nedir? Yunanistan'dır. Neden? Çünkü Yunan iş-, işgali arkadaşım ilhak. Yani arkadaşım kalıcı amaçlı yapılan işgallerdir. Unutmayalım. İzmir'in işgali ben anlatırken size şunu söylemiştim. İzmir'in işgal edilmesi işgallerin geçici değil kalıcı olduğunu göstermişti. Bakın İngiltere Musul'u işgal etmişti. Neden? Petrol var. Fransa nereye işgal etmişti? Zonguldak, e, Adana. Neden? Kömür var. E, ne var? E, pamuk var. İtalya arkadaşlar pek e, ham maddesi olan yerleri işgal etmedi de şunu şöyle bir sallayalım. Şu ikisi. Demek ki işgaller ne amaçlıydı? Sömürü amaçlıydı. Peki arkadaşlar sorumuz şu. Bu sömürü amaçlı, sömüren devlet sömürür sömürür gider. Ama Yunanistan gitmemek için geliyor. Bu yüzden arkadaşlar Yunan işgaline karşı halk bundan dolayı tepkilidir. Yet bizi Yunanistan işgal etmesin, biz gideriz diğer düşmanlarla ne yaparız? Gerekirse anlaşırız demişlerdir. Peki arkadaşlar Nazilli Kongreleri milis güçlere asker sağlanması kararlaştırılmıştır. Milis güç arkadaşlar bilerek yazdım. Bakın bilerek milis güç yazdım. Milis güç ne demektir arkadaşım? Bir halk ordusudur. Bunu unutmayalım. Yani Kuvayı Milliye'yi arkadaşım ne? Asker sağlamayı ne yapmıştır? Amaçlamışlardır. Peki milli mücadele için para toplama, yargılama ve ceza verebilme gibi ihtilacı arkadaşlar kararlar alınmıştır. Ve Galip Hoca takma adıyla burayı Celal Bayar arkadaşlar toplamıştır. Peki dikkat. Celal Bayar hakkında arkadaşlar size bir tane bilgi vereceğim. Arkadaşlar sözelci arkadaşlar ve A Y T hazırlanan arkadaşlar bunu muhakkak bilsin. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin arkadaşlar ilk üç tane Cumhurbaşkanı iyi bilelim. Birinci Cumhurbaşkanımız kim?
Mustafa Kemal Atatürk. Peki Mustafa Kemal ne kökenli? Askeri kökenli. Bunu unutmayın. Peki Mustafa Kemal'den sonra başa geçen kişi kim? İsmet İnönü. İsmet İnönü ne kökenli? Askeri kökenli. Peki arkadaşlar bin dokuz yüz elli seçimlerinden sonra arkadaşlar Celal Bayar arkadaşım gelecek. Cumhurbaşkanı olacak ve ne kökenli? Sivil kökenli. Arkadaşlar önemlidir. Celal Bayar arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sivil cumhurbaşkanıdır. A Y T'ci arkadaşlar bunu muhakkak ama muhakkak bilsinler sevgili dostlarım. Çünkü Celal Bayar'dan önceki iki kişi Mustafa Kemal ve İsmet İnönü askeri kökenlidir ve üçüncüsü Celal Bayar sivil kökenlidir ve sivil kökenli Cumhurbaşkanı olan ilk kişidir. Bunu da bilelim. Peki arkadaşlar diğer kongreler Edirne Lüleburgaz e, kongreleri Yunan işgaline karşı e, Trakya, Doğu Trakya bölgesinin işgalini önlemek amacıyla kurulmuştur. Bölgesel amaçlıdır. Muğla kongreleri, Kars kongreleri, Ardahan, Afyon, Pozantı kongreleri. Arkadaşlar dikkat! Pozantı Kongresi hakkında şunu bileceğiz. Milli mücadelenin arkadaşlar bu son kongresidir. Bunu iyi bilelim. Son kongresidir. Peki arkadaşlar Güney cephesi için milli mücadeledeki Güney cephesi için arkadaşım ne yapılmıştır? Toplanmıştır. Bunların arkadaşlar şunların bir, iki, üç, dört bunların bölgesel amaçlı olduğunu arkadaşlar bilelim. Hani soru olarak gelmez ama ben şey olarak yine görsel olarak göstermek istedim. Peki arkadaşlar Ö S Y M sordu. Kaç yılında sordu? iki bin on altı arkadaşım K P S S'de arkadaşlar bunu sordu. Çıkabilecek bir A Y T sorusudur. Mesela eğer A Y T'de şu sorulmuşsa Birinci Dünya Savaşı başladığında Mustafa Kemal nerede ne görevindeydi sorusu sorulmuşsa bu soruda arkadaşlar sorulabilir. Ö S Y M genellikle daha önceden sorduğu soruları arkadaşlar farklı türlü soru, yani çevirerek soruyor arkadaşlar. Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler. Arkadaşlar Mustafa Kemal Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Afyon Kongresi ve Pozantı Kongresi'ne arkadaşlar katılmıştır. iki bin on altıda Mustafa Kemal'in katıldığı kongrelerden biri değildir demişti ve bunları verip yanlarına bir tane yanlış bir kongre vermişti arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiysek beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.